Suriye bugün ülke genelinde devam eden şiddet olaylarına rağmen parlamento seçimleri için sandık başına gidiyor. Cumhurbaşkanı Beşar Esad geçen yıl seçimlere gitme sözü vermiş ancak seçimler çeşitli nedenlerle iki kez ertelenmişti. Bu seçimler son kırk yılda Baas Partisi'nin meclisteki iki yüz elli sandalyenin çoğunu almasının kesin olmadığı ilk seçimler olma özelliği taşıyor. Seçime dokuz yeni parti katılıyor ancak bu partiler de eski yönetimle sıkı ilişkiler içinde. Suriye muhalefeti ise seçimlerin düzmece olduğunu iddia ediyor ve boykot çağrısında bulunuyor.
Suriyeli seçmenler, Cumhurbaşkanı Esad'a muhalif hareketin başlamasından on dört ay sonra bugün sandık başında. Seçimler iki yüz elli sandalyeli meclisin yeni üyelerini belirlemek için yapılıyor. Şubat ayında kabul edilen yeni anayasayla iktidardaki Baas Partisi'ne rakip siyasi partilerin kurulmasına imkan verilmişti. Bugünkü parlamento seçimlerinde yeni kurulan dokuz siyasi parti de yarışıyor. İktidar parlamento seçimlerini vaat ettikleri gibi siyasi reformlar yapma niyetlerinin bir işareti olarak göstermek istiyor. Ancak muhalefet, Esad'ın seçimleri iktidara tutunmak için kullanacağını söyleyerek boykot çağrısında bulunuyor.
I think it will depend very much on on different parts of the country. I think there are going to be some parts of Syria, particularly around Damascus and in Christian towns, that will come out and vote in this election, do support the Assad regime, uh, do want to see the parliamentary election be a, a success.
Seçimlere katılım oranı bölgeden bölgeye değişiklik gösterecek gibi. Başkent Şam çevresinde ve Hristiyanların yaşadığı bölgelerde Esad rejimine destek veren ve bu seçimlerin başarılı olmasını isteyen halk oy kullanmak için sandık başına gidecek. Ancak diğer noktalarda, özellikle de Esad rejimine karşı son bir yıldır ayaklanan kentlerde muhalefetin boykot kararı geçerli olacaktır.
But in other parts of the Assad regime in the last year, it, if anybody expects there to be
Seçimleri bir fars olarak nitelendiren muhalefet, silahların tehdidi altında seçime gidilemez diyor. Zira Birleşmiş Milletler gözetimindeki ateşkes geçtiğimiz ay başarısız olmuştu. Ancak seçmenlerin bir bölümü demokratik haklarını kullanmakta ısrarlı.
هلا الظروف اللي مرت فيها البلد مفروض كل مواطن.
Ülkenin içinden geçmekte olduğu koşullar hepimizin sorumluluk almasını gerektiriyor. Seçimlerde oy kullanmak, sesimizi duyurmak bizim hem görevimiz hem de hakkımız. Ülkemizin çıkarı için oy kullanmamız gerek.
أنا بنتخب كل شيء كان له دور بحل هالأزمة السورية.
Suriye'deki mevcut krizin çözümünde bir rol oynayabilecek herkese oyumu veririm. Seçilecek mecliste ülkenin çıkarlarına hizmet edecek ve bizi bu krizden çıkaracak makul bir ulusal muhalefet olmasını umuyorum.
Parlamento seçimlerinde on dört milyon kayıtlı seçmen oy kullanma hakkına sahip. Meclisteki iki yüz elli sandalye içinse yedi binden fazla aday yarışıyor. Adaylar arasında iş adamları, film yönetmenleri ve devletin televizyon kanalında çalışan spikerler gibi tanıdık yüzler de var. Ancak özellikle muhalif kesimlerin seçim listelerinin dışında bırakıldığı eleştirileri de mevcut.
هناك مجهودات كبيرة تجري لإنجاح هذه الخطة، ولكن تبقى هناك ملاحظات وأن كان يجب أن يتغير يتغير في مسألة الانتخابات، خاصة أن يكثر عدد الذين هم في منطقة المستقلين.
Bu hayati öneme sahip bir seçim ve başarılı olması için büyük çaba sarf ediliyor. Tabii seçimler üzerinde bazı soru işaretleri var yine de. Örneğin daha çok bağımsız adaya yer verilmeliydi. Ayrıca Baas Partisi'nin başını çektiği Ulusal Yenilikçi Cephe İttifakı'nın seçim listeleri olması gerektiğinden çok daha geniş yer tutuyor.
لاحظنا أن وجود قوائم مستقلة
Ama seçimin olumlu olumsuz yanlarını asıl olarak sandıktan çıkacak sonuçlar gösterecek.
نصيبا كبيرا أكثر من اللازم، لكن هذا الأمر.
Suriye'de geçtiğimiz yıl isyan hareketinin başladığı Mart ayından bu yana Esad yönetimi çeşitli reform vaatlerinde bulunmuştu. Ancak diğer yandan da muhalif kentler üzerindeki baskısını arttırmıştı. Geçtiğimiz ay ilan edilen ateşkesin başarısız olduğu ülkede halen Birleşmiş Milletler'e bağlı yaklaşık kırk gözlemci görev yapıyor ve bu sayının ay sonuna kadar üç yüze çıkması bekleniyor.